Havadan çekilmiş. Her biri aşağı yukarı böyle.
Evet.
Dolayısıyla Naci Hocam mesela diyor ki, Naci Hocam diyor ki yani hani İstanbul'da belki bundan bir tık altta bir deprem şiddet büyüklüğü olacak ama şiddetini çok daha fazla hissedeceğiz, daha fazla can kaybı olacak diyor.
Yan yana yan yana. Evet.
İşte bu olaylar yüzünden.
Murat, işte verdiğimiz haberler arasında yan yana yapılan bir binadan bahsetmiştik, hatırlıyorsun. Penceresini açtığı anda diğer binanın duvarıyla burun buruna gelen biri.
Ve yeni yapılar değil mi bunlar?
Yeni yapılıyordu o da.
Bunlar hepsi tek tık tık.
Şimdi bir de şunu anlamıyorum. Bana şunu da biraz açıklarsın belki. Şimdi sen zaten oraya bir yatırım yapıyorsun ya. Hani topraktan vesaire. O binalar oraya dikiliyor.
1968'de yapılan bina ayakta.
Ve sen zaten orayı yaparken bir yatırım yapıyorsun ama satarken zaten ciddi anlamda karlı bir şekilde o binaları tek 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 satıyorsun.
Yanına yapılmış yeni bina.
Evet.
Bir de malzemeden neden çalarsın?
Yani daha fazla para kazanmak için rant denen hadise işte orada zaten ortaya çıkıyor ve bu tür mevzuları, bu hesapların mahşere kalmayacağını düşünenlerdenim ben.
Yani
Bazıları mahşerde bu işi çözeriz vesaire diyor ama Türkiye bir hukuk devleti olduğunu işte burada açık ve net ortaya koymalı.
ya ah Murat. Peki. Mahşere kalan.